Evet arkadaşlar, tekrardan sizlerle birlikteyim. Ee, bugün sizlere Minecraft'ın, yani Crackli Minecraft'ın nasıl yükleneceğini göstereceğim. Gerçi günümüz, yani günümüzde Minecraft, Crackli Minecraft oynayan bol bol var. Ama nasıl yükleneceğini bilmeyen kişiler var yani bir sürü. Tabii ki ben linkini aşağıya vereceğim. Siz indireceksiniz arkadaşlar. Şu. Bunu yükleyeceksiniz. Ee, bu bir nokta altı nokta ikiyi yükleyecek fakat. Siz ne yapacaksınız? Sonradan onu güncelleyecek kendisi otomatik. Diyecek. En sonunda Launch Minecraft tikini kaldırmayın. Ona finish'e basın. Ondan sonra Updating Minecraft yazısı çıkacaktır. Ee, eğer çıkmadıysa, direkt Minecraft bir nokta altı nokta iki açıldıysa <clears throat> pardon. Kapatın. Bir daha launcher açın. Masa üstüne ikon oluşturur, oluşturursanız daha kolay olur. Ee, oluşturmamışsanız AppData'ya girip oradaki Minecraft'tan Minecraft Launcher'ı açmanız gerekir. Ki büyük ihtimal oluşturmuşsunuzdur zaten masa üstüne kısa yol. Dediğim gibi bunu kuruyorsunuz. Yakında e, yükleniyor zaten burada. Yakında yüklenecektir. Yakında Forge'un nasıl kurulduğunu da göstereceğim. Mod paketlerinin nasıl kurulduğunu falan göstereceğim mod paketlerinin. Ee, işte öyle. Neden bir süredir video gelmiyor? Sebebi de şu ya arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar benim bilgisayarda birkaç sorun yaşandı. Gördüğünüz gibi adam kesmediğim Survival Games intro videolarında atmıyorum zaten. En dandik videom da şuydu zaten. Kasmayla falan çekmişim. Neyse arkadaşlar, işte neden bir süredir atmıyorum? Çünkü arkadaşlar benim bilgisayarın lisans kodunu girmemiştik. Sebebi de buydu. Videoyu niye açtım ben ya? Sebebi de buydu işte arkadaşlar. Böyle kuruyorsunuz bunu. Bu zaten hemen kurulur. Sonra iki update eder.
Ben göstereyim. Açılınca karşınıza çıkan ekranı göstereyim. Bu çıkacak arkadaşlar açılırken. Hiç bilmeyenler için anlatıyorum. Ee, böyle Minecraft videosu gelemeyecek bir süre. Format atılana kadar gelemeyecek. O yüzden kusura bakmayın. Tanıtım atacağım daha çok bunun gibi. Bakın arkadaşlar. Böyle bir ekran gelecek size. Burada bu olacak. Default yazacak. Evet. Ben burada ne yapacağım? Burada arkadaşlar şu use latest versiyon yazan yere oynamak istediğiniz sürümü seçiyorsunuz. Mesela bir nokta sıfır, bir nokta sekiz nokta dört. Tabii ki en yeni çıkanlarını oynamanızı tavsiye ederim. Bu profile pek ellemeyin. Optifine falan kurmayacaksanız. Evet, böyle. Kurulumu basit. Hemen anlattık. Dediğim gibi şu yüklen, yüklenecek. Ondan sonra videoyu atacağım. Hatta videoyu bile yüklemeye başlatırım. Siz yani videoyu yüklemeyi başlatırım. Video yüklenince zaten açıklamayı yazarım. Evet, videomuzu da izleyelim. Zaten sesi yok da sessiz videom benim. Tek sessiz videom. Ee, evet arkadaşlar, bunun hikayesini de anlatayım bir yandan. Şey, ben buraya bir yapı yapmaya karar vermiştim ileriye arkadaşlar. Şu soymaya çalıştığımız eve. Oraya yapıyı yapamadım. İğrenç bir şey oldu. Ben de çıktım şimdi adamın çıktığı eve. Oraya minik bir kulübe yaptım. O zamanlar bir nokta sekiz yeni çıkmıştı. Kulübeyi yaptım. Bandicam'le çektim gördüğünüz gibi yani. Bandicam bende kasıyordu o aralar. O kadar şeydim. Optifine falan yok böyle. Oyun çırılçıplak, ayarlar falan sonda hep. Kısmayı da bilmiyorum o zamanlar. İlk Minecraft oynadığım zamanlar. Buraya ben okul yapmayı düşünüyordum. Minecraft'ta okul yapmayı düşünüyordum. Fakat olmamıştı. Sonra aklıma bir anda bu geldi. Çok iğrenç bir tuzak oldu. Niye yerin altından geçirmedim? Komut bloğu kullanmadın. Salak mısın sen falan diyeceksiniz. Neden kullanmadım arkadaşlar? Çünkü o zamanlar yani Minecraft'ta ben de yeni başlamıştım. Hiçbir şey bilmiyordum. Gerçekten hiçbir şey bilmiyordum.
O yüzden böyle bir şey yaptım. Baksanıza premium hesabım bile yoktu o zamanlar. Minecraft çıktığında bir ünlü olan Alex skin ile oynuyorum zaten gördüğünüz gibi. O zamanlar ben de şimdi premium olmayanlar gibi, bunu bu videoyu yükleyecek, izleyecek olanlar gibi, benim de böyle şeyim yoktu, premiumum yoktu. Ben de dedim böyle bir şey yapayım. Çünkü Minecraft hakkında gerçekten hiçbir şey bilmiyordum. Böyle iki troll videosu izlerdim, bunları görürdüm. Abi o zamanlar adım bile yani Wooden Adam'dı. Düşün artık. İşte böyle arkadaşlar. Bu da yüklendi oldu zaten. Sizle birlikte geçirmiş olduk vaktini. Dosya T C'ye yüklüyorum. Çok güvenli. Şunları da okursunuz. Gerçi okumanıza bile gerek yok. Neyse arkadaşlar, çok fazla uzattım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz arkadaşlar. Bu videoda böyleydi.